Sana ne oldu?
Ezgi işe girmiş galiba. <laughs> Vay maşallah.
Ezgi.
Hocam.
Sen memleketin en zenginlerinden birisin.
Evet.
Fakat hiçbir zengin olmadığı kadar şımarıksın.
Aha.
Böyle bir hareketler, böyle bir artistlikler. Bunları aşağılıyorsun bu çocuğu falan, tamam mı?
Evet.
Bir de senin kızın var, prenses. Şimdi git elinden tut prensesi getir, seyirciye takdim et.
Prensesim.
Arkadaşım salak salak yürü sahada.
Getireyim. Prensesim benim. Kurban olurum prensesime. Nerede o?
Kim geliyor?
Arkadaşım başka bir işe sokacağım seni.
Nerede?
Kim geliyor ya?
Güzeller güzelim prensesim nerede benim?
Sana ne?
Ben onu veren Allah'a kurban olurum.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Ben sana kıyamam.
Eyvallah.
Kızıma çok kötü laflar, anneme çok kötü laflar ettin.
Estağfurullah. Ağzımı açma.
Neden ettin?
Aa.
O şımarık mı?
Ben gideyim mi otobüsü kaçırmadan?
Asıl.
Mevzuyu anlatıyorum.
Evet, bir şey.
Anlat.
Evet.
Bizim salak, o değil, öteki salak.
Ah!
Hocam aşk olsun.
Sana demedim. Bizim öbür çocuk,
Bu çocuk mu?
ha o işte biraz şey olan.
Havalara mı girmiş, triplere mi giriyor?
Ne yapıyorsun? Arkadaşım ne yapıyorsun?
Nevresim alıyorum. Gece buradayız herhalde.
Gel, gel, gel.
<laughs>
Ne yapıyorsun hakikaten, ne yapıyorsun orada?
Estağfurullah. Bir şey yapmıyorum. Şimdi onu dinliyorum çünkü ne yapacağını tam bilmiyorum.
Niye sen deminden beri uğraşıyor, ben onu merak ettim ya.
Kibar Hanım, 10 yıldır uğraşıyorum.
Şey mi var? Efendim?
10 yıldır uğraşıyorum, adam olmuyor. Sizin böyle çocuğunuz olsa uğraşmaz mısınız?
Biz takmayalım onu, boş ver, ne derse desin.
Yok, ama onu dinleyelim çünkü parayı o veriyor bana. Ödemeyi o yaptığı için.
Şimdi bu oyunu yapalım.
Gel, gel sen annem, gel kurban olayım.
O gelmesin, gelmesin. Sizin isminiz bundan sonra Çiğdem.
Niye gel?
Abi,
Çiğdem'im tabii ki.
Tamam.
hanıma bir şey der misin?
Çıtır çıtırım. Çıtır çıtır bak, kıtır kıtır bak şu güzelliğe bak. Ay şu, böyle bir kadın var mı güzel?
Asla yok.
Anneciğim, iyi ki beni doğurdun.
Güzeller güzelim. İyi ki.
Gel buraya arkadaşım.
Ben gidiyorum ya.
Gel buraya.
Bak çatladı çatladı,
Dur.
Estağfurullah.
kıskandı.
Yok, ben konuşmasını beklediğim için.
Şimdi Çiğdem, ben annesiyim.
Evet. Sen annesin, Çiğdem senin güzeller güzeli kızın.
Evet.
Araba getirin prodüksiyon hemen.
Araba mı?
Arabayla bir gün Çiğdem...
Ne yapacaklar arabayı?
Ha?
Nereye götüreceğim beni?
Dur, arabayla siz seyahat ediyorsunuz yolda.
Sandalye. Sandalye getir.
Ha?
O ne be?
<laughs>
Aa, Allah canına. Ne yapacağız bunu?
Şimdi sen arabayı kullanıyorsun Çiğdem. Sen arabayla gelirken bizim salak da yolda salak salak oyalanırken ona çarpıyorsun. Sonra aranızda büyük bir aşk başlayacak. Geç arabaya.
Sen neden buna salak diyorsun?
Onun adı o.
Günah ya.
Arabayı kim kullanıyor hocam?
Ben nereden bineceğim buna?
Çiğdem kullanıyor.
Çiğdem. Buradan.
Vay.
Anneciğim buradan. Güzeller güzelim.
Gel kız, gel, gel, gel. Şu adamı ezelim geçelim.
Hayır, ezmiyorsunuz.
Ya demin sevmiyor muydu beni?
Şimdi Annenizle geliyorsunuz ama yüzünüzü göreyim. Çerçeveden dışarı çıkarın biraz.
Ha böyle.
Ha sen de anne, evet.
Tabii çok güzel.
Geliyorsunuz fakat yolda annenle kavga ediyorsun. Annenin saç rengini beğenmemişsin. Bir daha bu kuaföre gitmem diye kavga ediyorsunuz. Bizim salak da yoldan yürüyor, çarpıyorsunuz, düşüyor. Sonra olaylar gelişir. Müzisyen yallah tazik.
Ne var saç renginde?
Allah Allah, sen deli misin kızım?
Ay ana.
Kafayı mı kırdın kız, bu renkleri yaptın?
Peki arabayı kim kullanıyor bu ara?
Annenim ben senin. Kız ben annenim senin.
Hiç yakışmadı.
Annen önüne bak
Anne!
Kestik bir
Sana
önüne.
durun, kestik.
yakışmadı bu, yakışmadı.
Ya böyle giderseniz aşağı uçacaksınız. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bana bak.
Bak jet sosyetenin en önemli insan.
Tam adamına söyledin sen.
Jet sosyetenin en önemli insanısınız. Böyle saç saça baş başa olur mu?
Ama baksana bak, anneye yakışır mı bu ya?
Daha kibar.
Bir anaya böyle saç yakışır mı?
2 dakika önce.
Ya demin seviyordun kuzum diye eve götürüyordun.
Arabayı şarampole yuvarlayayım mı?
Saçını beğenmedim ay.
Hayır abi.
Tamam. Öyle fikirdi.
Çiğdem, evet Çiğdem kız. Siz geliyorsunuz ve küsün şimdi birbirinize, küsün.
Evet. Küstük, konuşmuyoruz.
Konuşmuyorsunuz.
Arabayı sen
Ay.
Biraz öne gelin ki
kullanıyorsun Çiğdem.
Hadi
gölge.
Evet,
Tamam.
bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle öne.
gelirken bizim salak yürürken Çiğdem buna bir çakıyorsun. Sonra Allah çocuk gitti diye telaşla başına geliyorsunuz. 3, 2, 1 buyurun.
Anam arabada yürümüyor be ya.
Tamam.
Yürütme yürütme, o çarpar kendisi.
Çarp kendini, çarp çarp.
Çarp.
Hadi.
Ay anne!
Hadi.
Aa!
Ay.
Hep bunları okuduk.
Ay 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 ay. Ulan var. Ah maşallah. Acayip.
Arkadaşım. Düş ama ölme.
Ondan sonra
İyi de bu acayip bir şey oldu ama.
Kestik, bir dakika bir dakika.
Kemikleri kopacak çocuğun ya.
Müzisyen ne çalıyorsun?
Müzisyen bayağı cenaze marşı çalıyor.
o benim gitmemi dünden istiyor da
Evet, çarptığınız anda Çiğdem sen fırlıyorsun çocuğun başına, tamam mı?
Çiğdem çocuğun başına.
Çocuğun başına fırlıyorsun, dövünüyorsun.
Arabayla mı, arabayla mı?
Hayır hayır,
Üstünden bir tur daha geçiyoruz Çiğdem.
Dur.
Çarptıktan sonra Çiğdem.
Oğlum gitmiyor bu karton.
Tamam sen götürtme, sen dur.
Tamam.
Sen dur.
Ha.
arabayla yanlıyor.
Yürü gel önümüze gel.
Sen dur ne olur dur. Dur. Bir sakatlık çıkmasın. 3, 2, 1, vur arabaya.
Yürü. Ana!
Ay anne!
Ay!
Kızım!
Lan düşme lan.
Ay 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 ay!
Kızım!
Ya fırlasanız arabadan, çocuğa çarptınız.
Koş! Koş düşüyor koş!
Ay!
Allah'ını seversen koş, çarptık adama.
Ay! Oğlum!
Adama çarptık.
Bana bak.
Abla beni severken öldürmesin.
Kalk, kalk.
Oh.
Ay beyefendi.
Kalk. Stres atıyorum burada, kalk.
Lan kafayı vurmayın.
Beyefendi.
Kestik, bir dakika durun.
Ay!
Ya ben kadınların çok sevdiği bir erkek miyim nedir?
Bana bak.
Kestik. Kaldırma kaldırma.
Bayağı kaldırıyor yalnız.
Kaldırma kaldırma bırak.
Enişte Allah yardımcın olsun.
Kalk.
Kaldırma, bırak bırak bırak.
Kalk.
Geçen hafta ameliyatı.
Aa!
Birisi böbreğimden mikrofonu çıkarabilir mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bu adam düşe düşe böbreklerini kaybedecek ya.
Bir şey diyeceğim.
Düşe düşe mi? Yerden yere vurdun beni.
Ama şu... <laughs>
Kestik, bir dakika beni dinleyin. Çiğdem, ablası, annesi Çiğdem.
Allah Allah.
Hah,
Arkadaşım, bak beni dinleyin.
Ha.
Şimdi sen geliyorsun.
Ha.
Çocuğu görür görmez büyük bir aşk, tamam mı? Sen de arkadaşım kızı görür görmez konuşamıyorsun.
Ha.
Sen konuşamamaya başlıyorsun, tamam mı?
Tamam, tamam.
Niye?
Sen de çok sosyetik olduğun için anne dokunma dokunma çocuğa.
Araba ağzıma vurdu.
Ay pis yerlere düştü falan diyorsun.
tamam hocam, tamam.
Evet 3, 2, 1 buyurun.
Ha. Ah canım tatlım benim. Şu ne olmuş garibime böyle?
Aa,
Allah! Bu pabuçlar öldürdü beni.
Gel buraya.
Oğlum! Gel, gel, gel.
Ya sahneye gel.
Gel. Gel yavrum. Gel canım. Gel, ben senin pabuçlarla yürüyemiyorum. Bak, bak.
Tamam.
Bak bakayım.
Keşke arabanın altında kalsaydım.
Bak bakayım.
Ya bir dur. <laughs> Bir durun. Çok güzel gidiyordu arkadaşım, sen bozdun.
Bir şey sor.
Çok güzel gidiyordum. Durdurdular orada.
Hayır. Olaylar. Kadın kız sana ne kadar güzel yaklaşıyordu. Büyük bir aşk yaklaşıyordu.
Evet.
Ah güzelim benim.
Ben yerde miyim ben?
Tamam.
Ah benim ceylan gözlüm.
Çiğdem, Çiğdem, Çiğdem.
Çiğdem, Çiğdem. Adam baygınken ona aşık oluyorsun.
Ben mi? Nasıl baygın adıma aşık olunur mu ayol?
Evet, yani tipini görünce etkileniyorsun.
Tamam. Doğru söylüyor
Ha.
Evet.
Ezgi.
Ha ha. Tamam.
Kiboş doğru söylüyor. Bir dakika.
Evet, o da doğru.
Bir dakika kaldı. Önce kalkın, elinden tutup ayağa kaldırıyorsun. Yüz yüze geldiğiniz anda aşık oluyor.
Tamam.
Tut elinden kaldır.
Ha. Tamam. Ah yavrum
Kalk arkadaşım.
Ay dokunma, dokunma, pistir o.
buz gibi. Ah canımın içi benim aşkım.
Anneciğim dokunma, pistir o, pis.
Ah çok tatlısın.
Tam kalktığın anda duruyorsunuz ikiniz de. Burası ağır çekim. Arkadaşım sen bir şey söylemek istiyorsun ama bir türlü söyle. <laughs> Hayır gel.
Pardon.
Kaçma.
Şöyle değil mi? Kamera göz.
Sen bir türlü söyleyemiyorsun arkadaşım. Söylemeye çalış, söyleyeme. Konuş ama konuşama.
Ay, ay sen ne oldu? Beni görünce mi dilin tutuldu senin? Ha? Ne oldu buna be?
Şimdi Çiğdem sen o konuşamıyor. Sonra piyanist bir şarkı giriyor. Sen de şarkıyı patlatıyorsun. Ne yapıyorsun?
Fenalaşıyor günah. Beni gördü dayanamıyor.
Bak bak şimdi dur.
Bak.
Enişte sihirli bir sözcük falan var mı?
Bak.
Bir dakika bir dakika.
Gözüme bak, gözüme.
Çiğdem.
Sen böyle göz...
Çiğdem bak şimdi o konuşamıyor ya.
Efendim canım. Ha.
Sen de müzisyen sana bir şarkı girecek. Sen o şarkıyı söyleyeceksin ona.
Ha.
Tamam. 3, 2, 1 evet konuşama.
Tamam.
Sonra ben yallah deyince şarkıyı gir.
Oğlum ne oldu sana be anam be? Ben...
Yallah.
Allah Allah! Allah, mikrofonum nerede?
Kaçma kaçma.
Pardon.
İn aşağı. Git, kadın şarkı söylerken diz çök önünde.
Ay! Konuşsana bir tanem. Ah, neden hep susuyorsun? Susmak neyi halleder? Neden anlatmıyorsun? Ay, susmak neyi halleder? Neden anlatmıyorsun? Hadi canım benim. Ay, gizleme ne olursun. Saklama hislerini. Sen de bana aşıksın. Ah, hem de deliler gibi.
Bravo.
Ah, gizleme ne olursun. Saklama hislerini. Sen de bana aşıksın. Ah, hem de deliler gibi. Ay, sen de bana aşıksın. Devam. Hem de deliler. Hadi dans. Hasta oldun bana belli.